Bekleyin birazdan.
10 milyar daha geldi babama.
Neden hediye? Oradan mı?
Sığmaz sığmaz bir şey.
Ne?
Ben geldim. Ben geldim şunu yedim.
Kim sürsün arabayı? Bu benim. Git gel sen nereye? Bir tane daha getir, kalabalık. Mustafa gel.
İşler misin burada?
Lan gel.
Daha bir kişi daha buraya gelsin.
Abi eğlencesine biz.
Anlatın bakalım ya. Ne var ne yok, nasılsın değil.
Abi canımız sıkılıyor, iş yok.
İhsan Bey merhaba, gel buyurun masaya. Valla. Görüşürüz abi. Güzel oldu ama ya masa.
Güneşli havada ne yapacak?
Güneşli havada can
Abi her zaman olmuyor ki parkın dibinde otur, çekirdek dükkanda otur. Bir kere farklı bir şeye bak istedik. Gel gel.
Gel gel, masada boş yer var, gelin.
İnsanların ne dediği hiç umurumda değil. Yani çekiciden hariç, araba çekmekten, traktör taşımaktan hariç çoğu şeye kullandık biz bu arabayı.
Ve herkes çok şaşırıyor ya.
Bir değişiklik güzeldir.
Herkes çok şaşırıyor.
Bir de bir action yaşayak polisin önünden geçeyim.
Tepkiler nasıl abi? Tepkiler, insanların hepsi gülüyor. Küçücük 5 yaşındaki çocuk bizi böyle gösteriyor. Arabanın içinden böyle gösteriyor. Bak anne baba.
Oto kurtarıcının yani zaman geçiriyoruz, keyif. Abi bilmiyorum, can sıkıntısı galiba. Canımız sıkıyordu. Biz de böyle bir şeye karar verdik. Milletin tepkisine bakak ne verecek millet. Yani millet hep gülüyor tepki. Tepki veren kişiler. Yani ben kimsenin ne dediğini umursamıyorum bile. Ben kendi keyfim. Abi iş canımız sıkılınca, iş olmayınca böyle bir şeyler yapıyoruz biz de. Can sıkıntısı.
Geçenlerde de yapmışsın.
Var abi yani ya, her zaman otur otur olmaz ki. Hani her zaman bir kafeye gidiyoruz abi, her zaman aynı şey. Ya bu sefer de değişiklik olsun dedik. Yani devamlı yapacağız inşallah. Yani pazar gündeki aktivitemiz Samandağ Çevlik. Orada bir okey masası kuracağız. Sahilde arabayı kullandıracağız birine. Dolanacağız. Deprem bölgesinde çoğu ya aile şeylerimiz, vatandaşlarımız ailelerini kaybetti. Çoğu ölenlerimiz oldu. Kendi ailelerimizden de ölen oldu. Yani milleti güldürme amaçlı. Yani böyle bir şey kalkıştık. Hem zaman geçirmek için, can sıkıntısı.
Abicim can sıkıntısından dolayı hani depremden sonra dışarıya da çıkamadık. Memleketimizde de herhangi bir aktivite yeri kalmadığından dolayı. Ha oturuyorduk ilk başta kuzenlerle falan.
Gidecek kafe de yoktu. Birden masaya koyalım dedik çekiciye. Koyduk, parka doğru inelim dedik. Bir baktık herkesin tepkisini çekmeye başladık abi. Herkes gülüyor böyle, hani buradaki insanların gülmeye de ihtiyacı var biliyorsunuz depremden dolayı. Bir baktık herkes gülüyor. Dün de bir video çekmiştik, yaptık eğlencesine. Bir baktık gündeme düştük. Hani mutluyuz abi. Daha bir 5 yaşındaki çocuk arabanın içinde annesinin yanında abi bak bunlara bak tarzında şeyler yapıyor abi. Hani herkes bir değişik bakıyor. Hani bir sonraki aktivitemiz pazar günü Samandağ Çevlik olacak. Okey masasından oraya gideceğiz. Hani iyi şeyler olacak inşallah. Tabii ki asla unutulmaz anılarımız oluyor. Hani herkesin tepkisi de üzerimizde. Hani çok şey böyle tepki çıkanlar da oluyor da. Ya biz takmıyoruz ya. Keyfimiz gıcır gıcır bizim abi. Yok abi sabit değil. Aha dükkandan alıyoruz. Koyuyoruz. Gidiyoruz abi. Mutluyuz abi, huzurluyuz abi.
Ehlen ağam. Bir değişiklik güzeldir.
Değişiklik her zaman güzeldir abi. Değişiklik her zaman güzeldir. Aynen abi. Abi daki aktivitelerimiz Samandağ çevirik.
Aynen, sahilde böyle gezeceğiz.
Sahilde böyle okey oynayacağız masada.
10 numara.
Bir de iki masa atacağız arabaya. İki tane de arka tarafa.
Efendim. He şimdi haber çek o haber.
Can sıkıntısı.